Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü. Hiç düşündün mü kardeşim? Bir gece uyanıyorsun, kalbin çarpıyor, gözlerin dolmuş çünkü rüyanda ölen birini gördün. O an içini kaplayan o derin his ne? Tesadüf mü yoksa Allah'ın sana verdiği gizli bir mesaj mı? Bak, bu videonun sonunda sana öyle bir sırrı açıklayacağım ki, belki de yıllardır anlamını aradığın rüyalarının perde arkasını öğreneceksin. Eğer şimdi bırakırsan o sırrı kaçırabilirsin. O yüzden sonuna kadar dikkatle dinle. Çünkü bu video belki de senin için bir dönüm noktası olacak. Kardeşim, İnsan yaratıldığından beri ömrünün üçte birini uykuda geçiriyor. Bu sadece bedenin dinlenmesi değil, ruhun bir yolculuğa çıkmasıdır. Rüyalarda gördüklerimiz çoğu zaman bilinçaltımızın yansımaları gibi görünür. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Rüya üç kısımdır. Biri Allah'tan gelen müjde, biri şeytanın vesvesesi, biri de kişinin kendi nefsinden olandır. Yani gördüğün rüyalar yalnızca hayal değildir. İçinde ilahi bir işaret, bir uyarı ya da Rabbinin sana fısıldadığı bir mesaj gizli olabilir. Hele ki rüyanda vefat eden birini gördüysen, bu durum çok daha derin ve dikkat çekicidir. Çünkü bu tür rüyalar sadece özlem değil, belki de Allah'ın sana sunduğu özel bir işarettir. Şimdi gel birlikte düşünelim. Allah neden bizi bazen ölmüş sevdiklerimizle rüyada buluşturur? Birazdan bunun ardındaki ilk büyük hikmeti açıklayacağım. Hazır ol, çünkü bu sır hayatına ışık tutacak. Kardeşim, şimdi düşün. Bir gece rüyanda çoktan vefat etmiş birini görüyorsun. Gözlerinin önünde sanki hiç ölmemiş gibi. Sana bakıyor, belki gülümsüyor, belki de sessizce üzgün. Bu tesadüf mü? Elbette değil. Allah Teala kullarını bazen ölenler aracılığıyla uyarır, bazen de teselli eder. Eğer rüyanda onları huzurlu ve aydınlık görüyorsan, bu Allah'ın sana bir müjde göndermesidir. O kişi ahirette rahmet bulmuş olabilir ve senin kalbine huzur versin diye sana gösterilmiştir. Böyle bir rüya sadece ölüyü değil, yaşayanı da rahatlatır. Çünkü Allah kalbini sıkıştığında bir ışık yakmak ister. Ama dikkat et. Eğer ölen kişiyi karanlıkta, hüzünlü ya da sıkıntılı görüyorsan bu bir uyarıdır. Belki de o kişi senden dua, istiğfar ya da sadaka bekliyordur.
Belki de Allah sana kendi hatalarını fark ettirmek için bu görüntüyü sunuyordur. Çünkü unutma, rüyalar bazen yalnızca özlem değil, aynı zamanda ilahi çağrıdır. Şimdi burada dur ve düşün. Sen en son ne zaman vefat etmiş bir yakınını rüyanda gördün? O sana ne hissettirdi? Belki de bugün bu videoya denk gelmen bile Allah'ın sana özel bir işaretidir. Ama sakın ayrılma. Çünkü birazdan sana öyle bir hadisi şerif aktaracağım ki, belki de bu rüyaların perde arkasındaki en büyük gerçeği ilk kez duyacaksın. Kardeşim, bil ki rüyada ölen birini görmek sadece kalbine dokunan bir anı değildir. Bu, bazen Allah'ın sana gönderdiği çok özel bir mesajdır. Kur'an'da Rabbimiz buyurur: Rabbin seni terk etmedi ve sana darılmadı. Bu ayet aslında yalnız kaldığımızı sandığımız anlarda bile Allah'ın bizi gözettiğini hatırlatır. Şimdi düşün. Hazreti Musa, Tur Dağı'nda yalnız başına Rabbi ile buluştuğunda şöyle nida edildi: Ben seni kendim için seçtim. O an Musa yalnız değildi. Yalnızlığında Rabbini daha net duydu. İşte senin rüyanda gördüğün o ölmüş, yakında belki sana aynı şeyi fısıldıyordur. Sen yalnız değilsin, Allah seni seçti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Salih rüya Allah'tan gelen bir müjdedir. Eğer ölmüş birini aydınlık, huzurlu ve tebessüm eder halde gördüysen, bu sadece o kişinin ahiretteki haline işaret etmez. Aynı zamanda senin kalbine de Allah'ın bir müjdesidir. Ama unutmamak lazım. Bazen şeytan da insanın rüyasına girer ve ölmüş birinin suretine bürünür. Bu yüzden gördüğün her görüntüyü hemen hayır sayma. Resulullah'ın şu sözü burada ölçü olur. Kim beni rüyasında görürse gerçekten beni görmüştür. Çünkü şeytan benim suretime giremez. Peygamberimizin şekline şeytan giremiyorsa diğer suretlerde ise insanı yanıltabilir. Şimdi burada sana şunu soruyorum. Sen gördüğün rüyayı nasıl ayırt edeceksin? Allah'tan bir müjde mi yoksa bir uyarı mı? Birazdan sana alimlerin bu konuda anlattığı çok önemli bir ölçüyü aktaracağım. Eğer bunu bilirsen gördüğün her rüyayı doğru okumayı öğrenirsin. Kardeşim, şimdi geldik asıl kısma. Rüyada ölen birini görmek sana hangi mesajları taşıyor?
Gel bunları tek tek inceleyelim. Birinci işaret. Eğer ölmüş kişiyi rüyanda aydınlık bir yerde, yüzünde huzurla görüyorsan bu senin için bir müjdedir. O kişi Allah'ın rahmetine kavuşmuş olabilir ve senin kalbine de huzur versin diye sana gösterilmiştir. Bu rüya sana şunu fısıldar: Korkma, Allah kullarını asla yalnız bırakmaz. Böyle bir rüya gördüysen şükret. Çünkü Allah sana bir işaret gönderiyor. İkinci işaret. Eğer ölmüş kişiyi rüyanda karanlıkta, üzgün ya da sıkıntılı görüyorsan bu bir uyarıdır. Belki de o senden dua bekliyor. Belki de sadaka, istiğfar ya da bir hayır istiyor. Böyle bir durumda hemen Rabbine yönel. Onun ruhu için dua et, Kur'an oku, sadaka ver. Çünkü rüyalar bazen yalnızca özlem değil, ölenin senden talebidir. Üçüncü işaret. Bazen de ölmüş kişi rüyanda sana bir şey söyler. Bir cümle, bir nasihat, belki tek bir kelime. Bunu sakın hafife alma. Çünkü o söz sana Allah tarafından gönderilmiş olabilir. Ama dikkat et. Eğer o söz seni hayra, iyiliğe ve imana çağırıyorsa bu Allah'ın izniyle bir mesajdır. Eğer seni karamsarlığa, umutsuzluğa ya da korkuya sürüklüyorsa bil ki bu şeytanın vesvesesidir. Şimdi burada dur ve düşün. Sen böyle bir işaretle karşılaştın mı? Belki de rüyanda ölen bir yakın sana hala ulaşmaya çalışıyor. Ama asıl sırrı henüz duymadın. Birazdan sana öyle bir ölçü anlatacağım ki, gördüğün rüyayı Allah'ın mesajı mı yoksa şeytanın vesvesesi mi olduğunu ayırt edebileceksin. Dördüncü işaret. Eğer rüyanda ölmüş birini görüyorsun ve sana sessizce bakıyorsa, bu boş bir bakış değildir. O bakış bazen senden bir şey beklediğinin işaretidir. Belki yıllardır unutulmuş bir borç, belki de yerine getirilmemiş bir vasiyet. Bu tür rüyalar sana sadece geçmişi hatırlatmaz, aynı zamanda bir sorumluluk yükler. Çünkü Allah kuluna adaletle muamele eder. Eğer bir borç ödenmemişse ya da bir hak yerine getirilmemişse, bu bazen rüya yoluyla hatırlatılır. Beşinci işaret, eğer ölen birini rüyanda görüyorsun ve o seni çağırıyor, yanına davet ediyorsa bu çok tehlikeli bir işarettir. Çünkü alimler bu tür rüyaları dikkatle yorumlamışlardır. Eğer bu çağrı seni ibadete, tövbeye, hayra yönlendiriyorsa bu Allah'ın işareti olabilir. Ama eğer çağrı seni korkuya, boşluğa veya ölüm arzusuna sürüklüyorsa bu kesinlikle şeytanın oyunudur. Çünkü şeytan insana bazen ölmüşlerin suretinde gelir, kalbini karartır, ümitsizliğe iter. Altıncı işaret, rüyanda ölen birini huzurlu görüyorsan, bu sadece onun durumu değil, senin hayatın içinde bir işarettir.
Allah sana şunu fısıldıyor olabilir. Sen doğru yoldasın, devam et. Ama unutma, bazen de bu görüntü seni sınamak içindir. Çünkü Allah kullarını hem müjdeyle hem de imtihanla eğitir. Ve şimdi kardeşim, buraya kadar anlattıklarım önemliydi. Ama en kritik nokta hala gelmedi. Çünkü birazdan sana alimlerin üzerinde ittifak ettiği öyle bir ölçü aktaracağım ki, bu ölçü olmadan hiçbir rüyayı doğru yorumlayamazsın. Eğer bunu öğrenirsen, gördüğün rüyaları bir daha asla sıradan görmeyeceksin. Hazır mısın? Kardeşim, en başta sana bir sırdan bahsettim. Şimdi o sırrı açıklamanın zamanı geldi. Alimlerin üzerinde durduğu en önemli ölçü şudur. Bir rüyayı doğru yorumlamak için onun seni hangi duyguyla uyandırdığına bak. Eğer rüya seni huzurla, umutla ve Allah'a yönelme isteğiyle uyandırdıysa bil ki bu Allah'ın işaretidir. Ama eğer rüya seni korkuyla, ümitsizlikle ve gaflete ittiyse bu şeytanın vesvesesidir. İşte bu ölçüyü bilirsen artık hiçbir rüyayı yanlış okumazsın. Unutma, ölmüşleri rüyada görmek bazen bir müjde, bazen bir uyarı, bazen de bir sorumluluk hatırlatmasıdır. Belki senden dua bekliyorlar, belki de senin tövbene vesile olmak için sana gösterildiler. Rüyalar sadece hayaller değildir. Onlar ruhunun en derin çığlıklarıdır. Şimdi sana bir soru bırakıyorum. Sen en son rüyanda kimi gördün ve o rüya sana ne hissettirdi? Yorumlarda bizimle paylaş. Belki senin yaşadığın tecrübe bir başkasının kalbine ışık olur. Kardeşim, videoyu kapatmadan önce sana bir davetim var. Eğer bu anlattıklarım kalbine dokunduysa hemen ekranda çıkan playlisti tıkla. Orada senin ruhunu besleyecek daha fazla video var. Hangi videoya denk gelirsen bil ki o da tesadüf değil, Allah'ın sana gösterdiği bir işarettir. Ve şimdi ellerini aç, kalbini Allah'a bırak. Rabbim rüyalarımızı hayra çıkarsın. Kalplerimizi imanla doldursun. Unutma, sen asla yalnız değilsin. Bu yolculukta her adımda Allah seninle.